Merhaba gençler, ben Samet Özcan. Şu an bir fırtına öncesi bir sessizlik var. Çünkü sabah jüri var ve okulun koridorlarında bekliyorum. Hatta bir alt kattayım ve üst katta oluyor jüri. Şu an saat tam olarak sekiz kırk, sabah dokuza kaç saat var hesaplayın işte, şu an hesaplamak istemiyorum. Ben size ama bugün bunu anlatmayacağım. Şu an bir sanat atölyesi tasarlıyorum ve yaptığım şey normal bir sanat atölyesi değil. Eşref Armağan'a olan bir sanat atölyesi. Atölye. Bu arada bazılarınız, hatta birçoğunuz, hatta ben bile bunu yapana kadar Eşref Armağan'ın kim olduğunu bilmiyordum. Ta ki bugüne kadar. Eşref Armağan kimdir? Oynat bakalım.
Eşref Armağan doğuştan görme engelli Türk ressamdır. Yaşamı boyunca görmediği nesnelerin maket modellerine parmak uçlarıyla dokunarak onları başarıyla resmedebilmiştir. Gözleri hiç görmediği halde resim yapıyor, cisimleri eline algılıyor, elinde yoğuruyor ve doğadaki renklerini veriyor. Ne renk biliyor, ne cisim. Ama o cisimler ve renkler şaşmıyor.
altı yaşındayken kalem ile kağıt üzerine çizmeyi, on sekiz yaşında ise önce parmakları ile kağıt üzerine, sonra da karton yağlı boya ile resim yapmaya başladı. Yağlı boyadan akrilik boyaya ve tuvale geçti. Elleri artık onun gözleri olmuştu. Görmemesine rağmen çizdiklerinin bu denli gerçeği yansıtması resim yapmanın onda bir tutkuya dönüşmesini sağladı. Bütün dahilerde olduğu gibi Eşref'teki bu zeka da olağanüstü bir şey.
Eşref Armağan'ın Volvo S altmış resmine eBay tarihindeki en yüksek bağış fiyatı verildi. Türk ressam Eşref Armağan'ın Volvo'nun yeni S altmış modeli için yaptığı çizim eBay'de açık arttırmaya çıkarıldı. Bu açık arttırmanın sonucunda tablo üç bin elli dolara satıldı. Bu, eBay'de hayır işlerine bağış amacıyla yapılan en yüksek fiyatlı sanat eseri satışı oldu. Elde edilen gelirin tamamının yüz yetmiş yedi üye ülkedeki yüz elli milyondan fazla kör ve görme engelliyi temsil eden Kanada merkezli hayır kuruluşu olan Dünya Körler Birliği'ne verilecek olan Eşref Armağan'ın Volvo S altmış tablosunu Kanada'nın bir eyaletindeki Volvo bayisi satın aldı.
Zaten dünyada tek olduğumu e, söylüyorlar. Neden de şu, sadece e, beyinle çalış, beynin çalışmasıyla ilgili değil. Hiçbir eğitim almadan, resim eğitimi almadan bütün teknikleri kendim bulmam. İkincisi ışık, perspektif ve e, boyutları bir resimde yerli yerine koyabilmem. Hiçbir resim dersi almadım. Çevremde de ressam falan olsa soracağım.
Gençler şu an jüriden tam olarak iki gün öndeyim, gerideyim. Hayır ya, <laughs> sunuma iki gün var. Neyse, şu an jürinin sunumuna iki gün var ve biz şu an bir kombin yapacağız. Jüride ne giymeliyim? Jürilerin karşısına nasıl çıkmalıyım? Onun kombinini yapacağız ama bu kombini yapmadan önce inanılmaz bir şey geliştirdik. Normalde modellerin böyle yanında görüyorsunuzdur, askılıkları asıyorlar. Askılıkların ismi ne?
Eşek deniyor.
Vay be, eşek diye isim geliştirmişler ha. Eşekleri asıyorlarmış bunları. Biz de kendimize bir eşek yaptık.
İki tane sandalye arasına bunu yerleştirdik ve askılık oldu. Mükemmel olmamış mı? İşte buna yaratıcı zeka diyorlar. Samet Özcan'ın dört parçası. bir, iki, üç, dört. Bunlardan birini giyeceğiz ve seçeceğiz. Hangisi olmalı? Çok kararsızım. Şunu çok seviyorum. Evet, şimdi giyinip geleceğiz. Tek tek giyinip geleceğiz. Nasıl oldu? Güzel değil mi? Yandan böyle. Nasıl oldu? Bak yandan böyle, arkadan böyle. Bunun rengi güzel ama bu güzel oldu. Ama bu birazcık fit. Tam böyle cuk diye üstüme oturdu. Cuk. Ben beğendim bunu Nisa. Yakıştı. Olması gereken.
Evet, bence de çünkü.
Ekselansları. Güzel oldu bence. Bu şeyin kumaşı çok güzel. Bunu annem almıştı modadan, hatırlıyor musun?
Evet.
Güzel almış. O zaman da beğenmemiştim. Hatta demiştim ben bunu giymiştim.
Zorla aldırmıştık bu bol diye.
Aynen.
Evet, oduncu gömleğine benziyor.
E, oduncu gömleği gibi değil mi? Elime balta vereceğim böyle. Diye. İyi ama bilemedim.
Güzel de ben beğenmedim. Bu böyle üstüne ceket, blazer falan giysen güzel de böyle salaş durmuyor.
Tamam, blazer'la anlatmıyoruz ki işte.
Bu ne be, kırmızı.
Uf be, tam deli bela gibi oldum abi. Değiştireyim mi? Şu an bol giymenin müptelasıyım. Ankara'da gazinolara falan şöyle. Beyaz, havalı, şık, endamlı, G X, masumiyet, beyaz atlı prens.
Ben ona
Neyse ya, değiştireceğim.
her zaman güzel ya. Beyaz güzel. Ben beyazı çok severim.
Değil mi?
Yakıştı, açtı seni mis gibi.
Tebrikler. Bulduk. Ben de Eşref amca bir tasarım yaptı ve gerçekten güzel bir tasarım yaptı. Size göstermek istiyorum. Bir dakika, yanımda şu an. <laughs> Ya bu mimarlık videoları neden hep duygusal oluyor ya? Çok uzun süre bu kadar emek verdiğiniz için böyle sanki bebeğinizi elinizde taşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Ben de şu an bebeğimi elimde taşıyorum. Bu benim bebeğim. Öyle bir anlatacağım ki aranızda bu videoyu mimar olmayanlar izliyorsa mimar olmanıza gerek yok. Gerçekten sade bir dil kullanacağım, emin olabilirsiniz. Ah, görünmesi için şöyle yapalım. Buna biz analiz paftası diyoruz. Ne bileyim, insan analiziymiş, yol analiziymiş. Asıl yere geldik. Burada ben yine çok zekiyim, yine konuşturduğum bir şeyler, onu gösteriyor. Bu sene Amerika'ya gittim ve Amerika'ya gittiğimde gazeteler benim çok ilgimi çekmişti. New York Times'ın eski tipleri falan çok dikkatimi çekmişti. Bir paftada da yazarın hayatından bahsetmemiz gerekiyordu. Ben de bu kadar ünlü birisi neden gazete manşetlerine haber olmasın ki dedim. Ve böyle. Görüyor musunuz bak şuradaki üstteki şu yazı tipini görebiliyor musunuz oradan? Ben kameraya baktım, şuradan görüyorum. Çok hoş değil mi? Aa, çık buradan, çık buradan.
Bu kadar da olmaz ya Samet. Kendine gel. Vurma yetime. Kaç dakikalık işiniz var burada? Şarjım az da. Ee, teşekkür ederim.
Gelecek, daha fazla beceri öğrenen ve onları yaratıcı yöntemlerle birleştirenlere aittir. Bu yüzden olanları olduğu gibi değil, olabileceği gibi düşünün. Sadece hayal etmeyin, onu yaratın. Eğer yaratmazsan öyle bir an gelir ki iyi bir kurgu kendi gerçekliğini yaratır ve senin bugüne kadar yapmak istediklerinin önüne geçer. Belki de korktuğun için yaratmıyorsun ama yaratıcılığın en önemli unsuru başarısız olmaktan korkmamaktır. Ve şu an jüriye saniyeler kaldı. Evet, başlayacak birazdan. İşte o an kürsüye her çıktığımda kalbimin içindeki durduramadığım çocuk konuşuyor.
Benim yazarım Eşref Armağan. Eşref Armağan doğuştan görme engelli bir insan. Çok büyük ve dünyayı parmaklarının arasına almak isteyen bir insan. altı yaşındayken babasının yardımıyla beraber resme başlamış. Harvard Üniversitesi'ne almışlar ve beynini incelemişler. Beynini incelediklerinde ise normalde insanların görme duyusunun beyin lobundaki hareketlenen kısmı bu adam görmediğine rağmen hareketleniyormuş. Ve en sonunda da Floransa'da bir yapının içinde onun resmetmesini istemişler. Bunu seçmelerinin sebebi üç katışlı perspektifi var bu yapının. Üç katışlı perspektifi hiç normal gören bir insan bile buradaki herkese eline kalem versek bunu çizemez. Ben, ben de çizemem. Zaten çok zor bir şey yani. Eğitimini almanız gereken bir şey. Bu üç katışlı perspektif elindeki maketle çizmiş ve altı yüz yıl sonra yapılmayan bir şey yapmış ve zaten tarih kitaplarına yer almış. Ben de bunun içinde madem dört tane duyusunu kullanabiliyor, benim de yapacağım tasarımın diğer dört duyunun güçlü olması gereken bir tasarım olması gerektiğini düşündüm. Bu yüzden de fonksiyon olarak kullanabileceğim şeyler ses, koku. Bunun içinde akustik bir bina yapmayı seçtim. Akustik bina yapmamın sebebi de işte parmağında piyano çalan bir insan. Asıl temel şeylerim şurada akustik geçişler yaptım. Akustikte şöyle bir şey var. Tiyatro alanlarında, opera salonlarında veya herhangi bir yerde genişlik ve yükseklik değiştiğinde akustik değişebilir. Veya yalıtılmış akustik sesi yutan bir akustik yapabilirsiniz veya sesi yayan bir akustik yapabilirsiniz. Kendi line'ında giderek hani her tarafa erişebilecek. Şuradakinin yükseklikleri, koridorların yüksekliklerini de farklı yapma sebebim, yani sağ tarafa döndüğünde o genişlik ve akustik daha farklı olduğu için ses çıkarttığında sağda mı solda mı olduğunu anlayabilsin diye. Sola döndüğünde de aynı şekilde solda mı sağda mı olduğunu. Belki bu tarafı akustikte ses verdiğinde yutan bir oda yaparım. Bu geçişte çok ses yankı yapan bir oda yaparım. Bu şekilde kendinin nerede olduğunu kullansın. Kendi konutu özel bir yapı. Normalde insanlar evlere girerken yüz on ya da veya yüz yirmi santim gibi bir koridorla giriyor ama burada yüz elli santim gibi bir koridorla girmeniz lazım. Çünkü görmediği için her zaman yürümüyor. Tekerlekli sandalyeyle de götürülebiliyor. Engelli insanlar koltukların altı daha fazla yüksek olur. Çünkü yemek yerken falan oraya girmesi için o tekerlekli sandalye veya mutfağın altı boş olur falan. Öyle yani ince detay, kendi ayrıntıları var. Evet.
Tamam, bu kadar. Gençler paftalarımı topluyorum şimdi. Hayır. Şunu da şunun içine koyarsak. Kirlendi birazcık ya. Yeri açmasaydım keşke. Bunların ıslanmaması için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle uzun poşet dosyalar var. Bunlardan alıyorsunuz, içine koyuyorsunuz. Havalı görünüyor. O da havalı görünüyor. Her şey havalı mı olur kardeşim ya? Her şey mi havalı olur? Ya bu kadar zor olmamalıydı bu ya. Ağzını bağlıyoruz. Böyle de. Ağzını bağlayıp öyle gidiyorsunuz okula. Neden böyle gidiyoruz? Ben bir ara bir proje yapmıştım. Otobüsten indim. Şu okulun içine girdim. Yürüyorum, tamam mı? Ama sicim gibi yağmur yağıyor. Sicim gibi yağmur. Çıktıları aldım. Artistik yaptım. Şu kağıttan almadım, tamam mı? Şu kağıt diyorum. Şu karton... E, aa, şu naylondan almadım, tamam mı? Bir dakika içinde kağıdım buruş buruş oldu ve astım böyle sanki anasını satayım on yıldır şeyden çıkmamış, evden çıkmamış ya da yıpranmış, on kere sunuma çıkmış falan kağıt böyle. O gün utanmıştım ve o günden sonra bu poşetsiz çıkmamaya karar verdim. Eğer ödevinizi yapıyorsanız bu poşete ko- koyun. Çünkü yaptığınız şeyin yani bir poşet yüzünden gitmesini de istemezsiniz bence.
Pek çok insan gerçekleştirmek üzereyken vazgeçer. Ancak karşılaştığın bir engelin sonuncusu olmadığını asla bilemezsin. Eğer bir kere pes edersen alışkanlık haline getirirsin. Pes etme. Pes etmişsen anlarsın. Ne zamanki güçlü olmak tek çare olarak kalır, o zaman anlarsın ne kadar güçlü olduğunu. Ben Samet Özcan. Bu da benim hayat hikayem. Abone olup beni paylaşırsanız hayalimin bir parçası olmuş demeksiniz. Sizi seviyorum gençler.